Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size püreli tepsi kebabı tarifi vereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle kabımıza 250 gram kıymamızı alıyoruz. Ardından 1 çay bardağı galeta ununu ekliyoruz. Daha sonra yarım adet rendelenmiş soğan, 1 adet yumurta ve de baharatları ekliyoruz. Baharat olarak 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiberi kullanıyoruz. Güzelce köftemizi yoğuruyoruz. Gördüğünüz üzere köftemiz hazır. Şimdi bir adet fırın tepsisi ya da borcam alıyoruz. Bunu güzelce yağlıyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ bize yeter. Ardından hazırlamış olduğumuz köfteyi bu fırın kabımızın üzerine yayıyoruz. Şimdi sırada patates püresi hazırlama işlemimiz var. Patates püresi için patateslerimizi bir tavaya aldık. Yarısına gelecek kadar su ekledik. 45 dakika boyunca su ilavesi yapa yapa patateslerimizi haşladık. İsterseniz düdüklü tencerede de patateslerinizi haşlayabilirsiniz. Patatesler haşlandıktan sonra patateslerimizi soyduk. Şimdi onları rendeleyeceğiz. Evet, patateslerimizin rendeleme aşaması bitti. Şimdi patateslerimizi bir kaba alıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı ile bir çay kaşığı tuzumuzu da kabımıza ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü ekledik. Bir su bardağı kaşar peynirimizi de ekliyoruz. Daha sonra hepsini iyice yoğrulana kadar karıştırıyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta tereyağı tamamen erimiş olmalı. Bunun için de püremizi sıcakken yoğurmalıyız. Son olarak püreli tepsi kebabımızın salçalı sosunu hazırlıyoruz. Bunun için bir tatlı kaşığı salça ile bir çay bardağı sıcak suyumuzu karıştırıyoruz. Salçamızı sıcak suya iyice eritiyoruz. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı köftelerimizin üzerine döküyoruz. Gördüğünüz üzere döktük. Bu yemeğimizi önceden ısıtılmış 175 derece fırında üstü kızarana kadar, yani yaklaşık 20-25 dakika pişiriyoruz. Şu an yemeğimiz fırından çıktı. Hemen hazırlamış olduğum patates püresini yemeğimin üzerine döküyorum. İyice yaydım. Şimdi domatesimi ve biberlerimi ekleyeceğim.
Evet, bu adımı da tamamladım. Şimdi tekrardan önceden ısıtılan 175 derece fırında yaklaşık yine 20-25 dakika, yani patateslerimizin üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Herkese afiyet olsun.